Merhaba, bugün yatırımın önemini vurgulamak istiyorum. Yatırım yapmak, geleceğinizi güvence altına almanın bir yolu olabilir. Ancak bu süreçte dikkate almanız gereken bazı temel prensipler var. İlk olarak hedeflerinizi belirleyin. Kısa vadeli mi yoksa uzun vadeli mi yatırım yapmak istediğinizi düşünün. Bu, doğru stratejiyi oluşturmanıza yardımcı olacaktır. İkinci olarak, çeşitlendirmeyi unutmayın. Yatırım portföyünüzü farklı varlık sınıfları arasında dağıtarak riskinizi azaltabilir ve kar potansiyelinizi artırabilirsiniz. Üçüncüsü, piyasa trendlerini takip edin ve güncel kalın. Finansal haberleri takip etmek, ekonomik gelişmeleri anlamak ve yatırım stratejinizi buna göre ayarlamak önemlidir. Son olarak, sabırlı olun. Yatırım süreci zaman alabilir ve piyasa dalgalanmalarına karşı dirençli olmalısınız. Aceleci kararlar genellikle uzun vadeli başarıyı engeller. Unutmayın, her yatırımın beraberinde riskleri vardır. Ancak doğru strateji ve planlama ile bu riskleri edebilir ve finansal hedeflerinize daha sağlam adımlarla ilerleyebilirsiniz. Teşekkür ederim.